Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle ben bugün, e, diğer arkadaşlar çok kıymetli bilgiler verdiler sağ olsunlar. Ee, tabii ben bunları bugün burada nasıl birleştirebileceğimizi e, açıkçası anlatacağım. Öncelikle dijital dönüşüm hikayesini e, geçmişten geleceğe insan ve teknoloji tarafında bir değerleme noktasında bu konuyu e, irdeleyeceğiz. E, öncelikle çok kısa Adwister kimdir? E, Adwister bir Bixcode teknoloji markası olup e, dijital pazarlama tarafında e, danışmanlık veren e, bir firmamız. Evet, bugünün sloganı akıl, hız, güven ve pazarlama ile yeni bir dönem. Şimdi burada akıldan kastımız nedir diye hepiniz, e, hepinizin aklına bazı soru işaretleri gelebilir. Buradaki akıldan kastımız aslında değerli katılımcılarımızın tamamının anlattığı üzere e, yapay zeka yöntemleri. Yapay zeka yöntemleri son yıllarda, özellikle son on yılda inanılmaz yol kat ederek, çok hızlı bir öğrenim sağlayarak yoluna ve hayatına devam ediyor. Şimdi hız deyince hepimizin aklına e-ticaretteki hız e, ya da sunucu, ben birazcık teknik taraftan geldiğim için çok ufak sizlere çok açıklayıcı şekilde bazı teknik detaylara da dokunarak ilerlemek e, istiyorum açıkçası. Şimdi hız dediğimizde aslında bir e-ticaretin hızından bahsetmiyorum. Ya da bir e, internet sitesinin hızından ya da bir sunucunun e, bilgisayarın karşılık verdiği hızdan bahsetmiyorum. Hızdan kastım aslında tamamıyla e, bütün dünyanın da bir haftadır konuştuğu kuantum bilgisayarlar arkadaşlar. Bence e, evet, trendler çok hızlı değişiyor. Geçtiğimiz yıllara baktığımızda biz çok hızlı bir şekilde blockchain'i konuşuyorduk. Blockchain harikalar yaratıyordu vesaire. Ama blockchain bu yapbozun sadece bir parçası. Ee, bununla birlikte yeni hızlı bilgisayarlar bunun bir parçası. Ve tabii ki e, yeni dönemin teknoloji devriminin en büyük parçalarından bir tanesi de herkesin anlattığı üzere zaten yapay zeka tarafı. Bunların birleşiminde pazarlama kültürünü dünyada tamamıyla değiştirebilecek bir olgudan bahsediyoruz. O yüzden ben bu yapboz çeşitine geleceğin devrim yaratan yapbozu diyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, öncelikle birazcık geriden alacağım e, tarihsel olarak. Biz nasıl bu noktalara geldik? Birazcık buna bakacağız. Sonrasında çok hızlı bir şekilde e, günümüzü e, anlatmaya devam edeceğim. Öncelikle tarım devrimi bildiğiniz üzere insanlık e, olarak bizlerin hala devam ettirdiği binlerce yıl süren e, dönemlerden birisi. Sanayi devrimi e, bildiğiniz üzere e, Almanya'da başlayıp özellikle Almanya'nın da bu yükü sırtlanarak dünyada öncü olarak götürdüğü, devamında sanayileşmenin bütün dünyaya yansıyarak insanların işini kolaylaştırdığı bir noktada çok kısa bir süreç içerisinde gerçekleşen bir olgu. Fakat teknoloji öyle değil. Bakın dünya tarihi, bilinen dünya tarihi milatlardan öncelere dayanırken Bu uzun süreçlere baktığımızda sanayi devrimi çok hızlı gerçekleşti. Birkaç yüzyıl. Ama teknoloji devri çok çok daha hızlı gerçekleşti. Birkaç on yıl. Örnek vermek gerekirse sözlerimin başlangıcında bahsettiğim üzere yapay zekadan bahsediyoruz şu anda. Yapay zeka neredeyse bu hızlanma ve ivme alma noktası son on yıla dayanıyor. Evet, birazcık başlangıçtan başlayacağımı söylemiştim. Aslında her şey elektriğin keşfiyle ve elektriğin yaygınlaşmasıyla başlıyor dünyada. bin dokuz yüz yirmilerde elektrik yaygınlaşmaya başladıktan hemen sonra e, evlere girmeye başlıyor. Evlere girdikten sonra da zaten sanayiyi destekleyerek devam ediyor diyebilirim. Ancak e, o dönemlerde e, bilgisayarlar çıktığında bu bilgisayarlar genelde savunma sanayide kullanılan bilgisayarlardır. E, teknolojinin öncüleri dünyada her zaman savunma sanayilerinden başlar. E, bu savunma sanayinde bu teknolojinin başlama sürecinden itibariyle e, bazı bilgisayarlar çıktı hesaplama yapabilen. Tabii bu bilgisayarlar inanılmaz oda büyüklüklerinde vesaire klişelerini geçtikten sonra çok büyük hesaplamalar yapmaya başladı o dönemde. E, o dönem bu büyük hesaplamaları yaparken insanlar hayretler içerisinde bugün biz ChatGPT'yi nasıl tartışır, nasıl tartışıyorsak o şekilde bütün insanlık o dönem ne kadar hızlı olduğunu, ne kadar muhteşem olduğunu e, tartışmaya başladı. Ama aslında bilmiyorlardı ki şu anda ki bilgisayarlarımız, hatta cebimize giren bilgisayarlarımızın yaklaşık o dönem çıkan bilgisayarlardan e, yaklaşık yüz bin kat hızlı olabileceklerini tabii ki o dönem e, göremiyorlardı ya da onlar için hayaldi. Tabii doksanların sonuna geldiğimizde e, özellikle internet dediğimiz olgu Amerika Savunma Bakanlığı'nda iletişim, haberleşme e, gibi noktalarda kullanılan iletişim birimleriyle bağlantılı bir noktadaydı. doksanlardan sonra internet artık halka açılmaya başladı. İşte burada her şey değişti. Halka açıldıktan hemen sonra artık ticaret değişti, pazarlama yöntemleri değişti, insanların iletişim yöntemleri değişti. Bütün bu yapı kökünden değişmeye başladı. Artık insanlar çok daha hızlı iletişim kurabiliyorlar. Mail adresleriyle birlikte e, şirketler çok hızlı mailleşebiliyor, iletişim sağlayabiliyor ve farklı bir teknoloji devriminin doğuşu aslında doksanların başında başladı. Bunu ilk kim destekledi peki? Google mı destekledi? Hayır, Google desteklemedi. Aslında o yıllarda Yahoo destekledi. Şimdi Yahoo'nun çok ilginç bir hikayesi var. Şimdi Yahoo o dönem çıktığında ee, ilk etapta banner reklamlar, ilk dijital reklamları Yahoo oluşturuyor. Yahoo oluşturduktan sonra banner reklamları başlıyor bu süreçlerde. Ee, şimdi bir adım sonra bu Yahoo'nun banner reklamlarından nereye dönüştüğüne e, doğru bakacağız ve geleceğe daha çok yaklaşacağız.
E, şu anda aktif olarak, e, şu anda veri çağı diyoruz ama bu veri çağında üç yüz elli bin tweet atılıyor, beş yüz saatlik YouTube videosu yüklenebiliyor ve bu hız yüz yıl öncesinde hesap makinesi e, olarak hesaplayan bir e, makine için hayal seviyesindeydi e, diyebiliriz. Bugün sadece altı milyondan fazla e, Google araması çok kısa sürelerde yapılabiliyor. Hemen devamında artık internet yaygınlaşmaya başladı. Yavaş yavaş insanların evlerine gitmeye başladı ve cihazlara dönüşmeye başladı. Ama burada en öncelikli nokta aslında kök teknolojiye baktığımızda çip teknolojisidir arkadaşlar. Tabii çip teknolojisinin gelişmesiyle birlikte dünyada e, bildiğiniz üzere doksanlarda e, siyah beyaz gazetelerin üstünde reklam verme, geleneksel reklam verme yöntemleri vardı. İlk televizyon çıktığında siyah beyaz televizyonlardan e, bu televizyonlarla birlikte işte reklam e, modellemeleri vardı. Fakat bu modellemelerde bir sorun vardı. Sorun şuydu: hedef kitleyi seçemiyorduk ve ne kadar hedef kitlenin etkilenip bunun bize ne kadar sağlıklı dönüşü olduğunu hiçbir zaman ölçümleyemiyorduk. Aslında buradaki sorunla birlikte devamında Yahoo ilk etapta çıkıyor, bir arama motoru geliştiriyor. Arama motoru geliştirdikten sonra ilk banner reklamını açarak dijital reklam çağını Yahoo başlatıyor. Devamında çok ilginç bir hikaye, belki duyanlarınız mutlaka vardır aranızda. Yahoo banner reklamlarını başlatırken arkada iki üniversite öğrencisi Google'ı geliştiriyor. Bakın Google'ı geliştirirken iki üniversite öğrencisi bu fikrini gidip Yahoo'nun genel müdürüne anlatıyorlar. Bizim böyle bir fikrimiz var ve devamında AdWords'la bunu desteklemeyi planlıyoruz vesaire vesaire gibi. Günün sonunda Yahoo'nun genel müdürü ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar Google'ın iki kurucu ortağına? Zaman kaybı bu diyor. Evet. Zaman kaybı dediğimiz noktadan en sonunda bu iki arkadaş tamam o zaman biz Yahoo'ya entegre olarak devam edebilirim derken Yahoo bunu problem olarak görmüyor. Çünkü Yahoo'nun üzerinden Google diye aratıp gidecekler ve Google'u kullanmaya başlayacaklar gibi gördü. Tabii bu uzun vadede başına bela oldu. Google çok hızlı ilerlemeye başladı. Devamında bütün pazarı domine etmeye başladı. Yahoo'nun reklam gelirinin tamamını çekmeye başladı üstüne. Ve nitekim e, tam Google'ın doğum aşamasında tekrardan Yahoo'ya gittiler ve bizi beş milyar dolara satın alma teklifinde bulundu bu iki arkadaş. E, peki Yahoo burada ne cevap vermiş olabilir? üç milyar dolara alalım gibi bir cevap <laughs> verdi. Dolayısıyla bugün Google'ın değeri beş buçuk trilyon dolar. Bir devletten neredeyse daha güçlü.
Evet, sonrasında teknoloji biraz daha hızlı ilerleyerek artık iki binli yılların, yani iki bin sekiz iki bin on dönemlerine doğru sosyal medyalar hayatımıza girmeye başladı. Instagram'lar, LinkedIn'lar, Meta yine aynı zamanda bazı sosyal medya, şimdi bazı sosyal medya çalışmaları da hala devam ediyor. Bunun yanında bunlar girmeye başlayınca Google tarafıyla veriler entegre olmaya başladı. Örnek veriyorum, bir web siteden web sitesine girip, bir e-ticaret portalına girip buradan bir ürünü kontrol ettiğinizde sosyal medyaya döndüğünüzde remarketing kampanyaları başladı. Ya da tersine kampanyalar, e, başlayarak bunu remarketing seviyesine çektiler. Tabii bunun devamında pazar yerleri bu teknolojiye ayak uydurarak katıldı. Amazon'a girdiğinizde sizler de birçok görmüş, birçok kez alışveriş yaparken görmüşsünüzdür. Bir kitap satın aldıysanız bu kitabı alanlar bunu da aldı. Ya da bir boxlama yöntemi. Bu kutuyu alanlar bu kutuyu da aldı gibi bir boxlama yöntemiyle gidiyor. Devamında tabii son yıllara yaklaştığımızda yapay zeka ve insan etkileşiminden bahsediyoruz burada. Ee, yaklaşık birkaç saattir çok çok doğru ve çok verimli bilgiler e, yüklüyoruz kendimize. Fakat e, yapay zeka artık bir algoritma olmaktan çıktı. Yapay zeka ChatGPT'nin son güncellemesiyle birlikte artık düşünebilen bir olguya geçmeye başladı. Bakın, bu çok derin bir olay aslında üstünüzde düşündüğünüzde. Tekrar ediyorum, yapay zeka artık düşünmeye başladı. Şimdi ne oluyor düşünmeye başladığında? Birazdan ona bakacağız. Şimdi yapboz parçalarını unutmayalım. Dört yapboz parçamız vardı. Bir tanesi, bunlardan bir tanesi yapay zekaydı. Ben tam aksine e, yapay zekanın şu anda hiç gelişmemiş olduğunu düşünüyorum. Tıpkı az önce örneklediğim gibi ilk çıkan bilgisayar çok karmaşık hesaplar yaptığında bütün insanlar o dönem nasıl wow diyorsa biz bugün bu yapay zekaya wow diyoruz. Ama bu bir başlangıç. Sonrasında devamında buna ek olarak artırılmış e, gerçeklikler eklenmeye başladı. Örnek veriyorum, IKEA firması e, gidip artırılmış V R olarak masayı yerleştirdi. Onun yanına hemen koltuğunu yerleştirdi ve bunu bir satın alma deneyimi olarak kişiler, kişiselleştirdi. Bir dönemde biliyorsunuz inanılmaz bir e, meta dünya, metaverse dünyasından bahsediyorduk. Tabii ki bu yapbozun küçük parçaları. Ama bir büyük parçası nedir diye sorarsanız blockchain ve şeffaflık. Blockchain bize neyi sağlıyor? Şöyle düşünelim, bir roketimiz var ya da bir uçağımız var. Çok hızlı, çok güçlü ama hiç güvenilir değil. Düşme tehlikesi var. Hiçbirimiz bilmeyiz herhalde. Evet, çok güçlü, çok hızlı ama düşme tehlikesi var. Dolayısıyla şu anda dünyada ya da Türkiye'de K V K K kuralları vesaire bunun için inanılmaz yetersiz bir seviyeye geldi. Çünkü biz artık yapay zeka seviyesinin birazdan neyini konuşacağız? Bir birleşim noktasını konuşacağız. İşte devrim yaratan olay birleşim noktası arkadaşlar. Dolayısıyla yapay zeka şu anda tek başına Bu birleşim noktasına yetmeyeceğini de anlatabileceğim ve birleştiği zaman neler olabileceğini de birlikte hep beraber biraz hayal edeceğiz. Tabii bunun birçok fırsatları var. E, sınırların kalkması, küçük firmaların daha e, ölçeklenebilir bir seviyede global çapta büyüme sağlanabilmesi, akıllı şehirler ve I O T sistemler. Ne demeye çalışıyorum? Araba kullanıyorum, telefon cebimde ya da bir toplantı yapıyorum, telefonum sessizde. Ya da bir seyahat ediyorum. Ben seyahat ederken telefon cebimdeyse bir push bildirimi gelirse bakmam. Bakan var mı aramızda? Yoktur diye düşünüyorum. Ama ben bir mağazanın önünden geçiyorsam, örnek vermek gerekirse Louis Vuitton'un önünden geçiyorsam ve Louis Vuitton bana tık diye bir push gönderimi yapıyorsa işte orada ben etkilenirim arkadaşlar. Dolayısıyla I O T şehirler artık inşa edilmeye başlayacak gelecekte. Tabii bazı tehditler var. Veri etiği, hızlı değişime ayak uyduramayan şirketler. Örnek vermek gerekirse Nokia gibi. Nokia bir dönemler dünyanın deviydi. Ama sonrasında maalesef teknoloji ve dijital dönüşüme ayak uyduramayarak yok oldu açıkçası. Evet, şimdi en önemli bence e, konuşmamız gereken, tartışmamız gereken, yapay zekadan bence daha fazla değer vermemiz gereken e, bir teknoloji yöntemi kuantum bilgisayar. Şimdi kuantum bilgisayar ne demek? Kuantum deyince e, aklımız böyle bir karışabiliyor. Kuantum, wow falan gibi. Aslında kuantum çok basite indirgemek gerekirse şudur. Öncelikle şu anda süper bilgisayarlar kullanıyor. Bizim evimizde, ofislerimizde kullandığımız bilgisayarlar süper bilgisayarlar değil. E, dolayısıyla süper bilgisayarlar daha özel alanlarda kullanılıyor. Şu anda kullanılan süper bilgisayarlar e, ikili sayı ikili sayı sistemiyle çalışıyor. Şimdi çok net anlatacağım. Örnek vermek gerekirse önümde bir labirent var. Bu labirentte ben bir yöne gitmeliyim, sağa dönmeliyim, sola dönmeliyim ve sonra labirenti test edip evet bu yol doğru ya da bu yol yanlış demeliyim. Sonra bu veriyi hafızama yazmalıyım. Sonrasında geri gelmeliyim, bir başka yola ilerlemeliyim. Sonra oranın doğruluğunu ya da yanlışlığını test etmeliyim. Sonra bunu tekrar veri olarak beynime yazmalıyım. Dolayısıyla şu anki çalışma sistemi, şu anki kullandığımız süper bilgisayarların çalışma sistemi tamamen bu. Daha bir örnek, daha basit bir örnekle. Evet, şu anda bir düğme olduğunu düşünelim. Düğmeye bastım ve ışıklar kapandı. Bir gitti. Düğmeye bastım ve ışıklar açıldı. Sıfır gitti. Ve her düğmeye basıp açtığımda bu veriyi bilgisayar hafızasına kaydediyor. Şu anki teknolojinin kullanımının en temel yöntemi olana bu. Şimdi kuantum bilgisayar ne demek? Bunu e, bu daha çok anlaşılsın diye anlattım. Kuantum bilgisayar şu demek. Önümde bir labirent var. on farklı seçenek var. dokuzu yanlış, birisi doğru. Kuantum çip dediğimiz çip aynı anda on farklı labirentin yolundan yürüyüp test edip aynı anda hafızasına yazan bir sistem demek.
Yani şöyle düşünün. Lambayı kapatıp açarken hem kapatıp hem açan ve bu ikisini de veri olarak, e, verisel olarak hafızasına yazan bir sistem. Ee, bununla birlikte genel bilgisayar aslında sıfır ve bir işleminden kastımız sürekli duyuyorsunuz. Bilgisayarlar sıfır ve birden oluşuyor vesaire. Mantığı az önce anlattığım sistem. Şimdi kuantum bilgisayar ne kadar hızlı? Tamam, evet Ömer, e, sıfır ve birlerle çalışmıyor, ikisini aynı anda yapıyor ama ne kadar hızlı bu? Kuantum bilgisayarlar, şöyle ifade edeyim size, ChatGPT'nin e, yaklaşık olarak bütün eğitim süreçlerini tamamlama e, saniyesi yaklaşık beş yüz kırk saniye. Bu kadar güçlü bir teknolojiden bahsediyoruz. Şu anki süper bilgisayarların on bin yıl gibi çözemediği bir noktayı altı yüz kırk saniyelerde çözebilen bir olgudan bahsediyorum. Dolayısıyla yapboz parçalarında yapay zekayla, A I'la süper bilgisayarlar değil, bunun yerine değiştirmiş olduğumuz kuantum bilgisayarları kullandığımızda internette bütün dolaşan bütün dolaşan verileri çok hızlı bir şekilde analiz edebilecek, çekebilecek ve bunları kullanabilecek. İşte tam o anda neler yaşanır dünyada? Tabii ki bu sadece teknolojide tarafında değil, ilaç geliştirme, hava durumu tahmini, finansalda, aklınıza gelen bütün sektörlerde müthiş bir e, dönüşüm yaşanacağını ben düşünüyorum açıkçası. Bunun adına biz süper yapay zeka şimdilik bu şekilde adlandırıyoruz. Evet, Türkiye'de e, şöyle bir nokta var. Evet, biz teknolojiyi çok iyi kullanıyoruz. Gerçekten çok verimli kullanıyoruz. Ama sadece teknolojide yolculuk yapıyoruz. Teknoloji bir araçtır. Biz o araçta sadece yolcu oluyoruz. Evet, teknolojiyi çok iyi kullanıyoruz. Ama bir an önce kuantum gibi noktalarda ve yapay zeka ile birleşim ve entegre edilmesi noktasındaki konularla bir an önce şoför koltuğuna bizim Türk şirketlerimizin de e, açıkçası katılması gerekiyor. Evet, burada ünlü bir filozofun e, ünlü bir sözü düşünüyorum, öyleyse varım. Yani kuantum bilgisayarlarla e, yapay zekanın birleşiminde kuantum bilgisayarlar on binlerce, yüz binlerce, milyarlarca, trilyonlarca veriyi, on binlerce tarihi analiz ettiğinde ne olacağını bir düşünelim. Hiçbirimiz bilmiyoruz. İnsanlık, e, mesela şu an ben size bir şeyler hayal edin desem, en uzaktan yüz yıl sonrasını hayal edin desem, belki birkaçımız uzayı hayal edecek, belki bir, bir, birkaçımız robotları hayal edecek. Bakın dikkat ettiyseniz hep gördüğümüz şeyleri hayal ediyoruz. Bizim görmediğimiz şeyleri hayal etmemiz lazım. Einstein'ın dediği gibi bilgi sınırlıdır ama hayal sınırsızdır. Dolayısıyla bizim bol bol hayal etmemiz gerekiyor arkadaşlar günün sonunda.
Evet, insanlık için yeni bir çağ diyoruz ve süper yapay zekalarla, zekalarla birlikte sadece teknoloji devrimi değil, az önceki anlattığım gibi insanlık tarihinin yeni bir çağın başlangıcı ve bu sürecin şu anda gözlerimizin önünde yapay zekanın bir taraftan gelişmesi e, ve bu bilgisayarların bir taraftan gelişmesiyle tartışıyoruz. Şu anda trendler evet çok hızlı değişiyor ama şu anda bir haftadır inanılmaz trend olan kuantum bilgisayarlar. Yapay zeka tek başına inanılmaz, tabii ki bazı sorunlarımızı çözüyor, şu anda mükemmel cevaplar verebiliyor, bazı bilgileri sağlayabiliyor vesaire. Ama sonuç olarak teknolojinin temelinde sıfır ve bir. Aynı anda milyarlarca, aynı anda trilyonlarca analiz yapamıyor. Bunların hepsini bir sıraya sokuyor. Evet, çok hızlı belki alışveriş yapıyor, o sırayı çok hızlı eritiyor. Fakat tam anlamıyla bunu kompleks bir yapıyla aynı anda yapmıyor diyebilirim. Evet, yapay zekanın, şimdi bu kuantum bilgisayarlarla yapay zekanın birleşiminde ne olacak? Dijital pazarlama tarafında ya da sadece pazarlama sektörü tarafında, pazarlama tarafında ne olacak? E, aslında biraz bunu anlatmaya çalıştım. Yapay zeka ile kişileştirilmiş deneyim, duygusal durumların saniye içerisinde modelleşmesi dediğimiz ya da milyonlarca veriyi aynı anda analiz etmesi bizim ne işimize yarayacak? Artık yapay zeka hepimizi tanıyacak. Hepimizden daha çok veri öğrenecek. Ama şu anki yapay zeka değil. Üçüncü kez söylüyorum belki ama şu anda, şu anda yaşadığımız olgu bütünlüğü e, tamamıyla ilk bilgisayarların çıktığında milyonlarca e, verilik bir hesap makinesi çalıştığındaki heyecanımız var şu anda. Bunun çok çok daha ileri seviyelerine gidebileceğiz ve belki de insanlığın hayal edemeyeceği, düşünemeyeceği noktaları yapay zekalar hayal edecek ve düşünecek. Evet, şimdi yapay zeka kuantum teknolojisiyle dijital pazarlama dediğimizde aslında bu hepimizin hayali. Yani nasıl hayali? Şu an gözlerinizi kapatın. En fazla bir noktada ne hayal edebilirsiniz? İşte bunların hepsini gerçekleştiriyor olacak. Duygusal olarak soğuk bir havada yaşıyorsanız e, gerçek zamanlı kampanyalar önünüze getirecek. E, gerçek zamanlı kampanyaları önünüze getirirken e, otomatik analiz edecek. X kişiye göre başka bir reklam kampanyası, Y kişiye göre başka bir reklam kampanyasını e, önümüze getirecek. Yine satın alma tahminini e, eminim ki e, muhteşem bir şekilde sağlayacağını düşünüyorum. Hava yağmurlu olduğunda ya da daha duygusal olduğunuzda daha duygusal dokunuşlarla, e, hava yağmurlu olduğunda ya da kış bir ayında çok üşüdüğünüzde daha böyle sıcak, sizi ısıtabilecek bir duyguyla yaklaşacağını açıkçası düşünüyorum. Gelecek senaryo, eğer bu teknolojilerden birilerini ya da daha fazlasını hep beraber yapbozun dört parçası olarak birleştirebilirsek muhteşem bir gelecek, belki de kontrol edemediğimiz bir gelecek bizi bekleyecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Size çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.